Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Naber ben Klate? Hatırlarsanız en son bataklıkta, yani burada kalmıştık. Buralara bir yerlere gemiyi bırakmıştım da nereye bıraktığımı unuttum. Bakın şu sisin içinde eceline gelen bir Draugr var. Yavaş yavaş geliyor, sanki görmediğimi sanıyor. Görmediyseniz çabuk bakın çünkü birazdan göremeyeceksiniz. Oğlum bu elit Draugr'muş. Zaten bir kolu yok, kolu kesik orada dolanıyor. Şimdi öteki kolunu da ben keseceğim. Şimdi laf dalaşını bırakın da adam öldürecek lan beni. Oğlum donumuzu zor kurtardık. Bataklıktaki böyle harabe kulübelerin etrafında dolanan hayalet olduğuna dair efsane var ama tabi sadece bir efsane. Öyle efsanelere inanmayın oğlum, çocuk musunuz? Ha tamam, ben de efsaneyim, siz sadece bana inanın. Tabi kanalı beğenip videoya da abone olun ki benim size olan inancımı da boşa çıkarmayın. Tabi eğer bu videoya girdiyseniz kesinlikle videoyu beğenirsiniz çünkü tanıştırayım, kendisi kanalın en az izlenen serisi. Hani bu seri o kadar kaliteli bir seri ki kimsenin izlemesine ihtiyaç bile duymadan devam ediyor. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün demir çağına geçeceğiz. Madenlere gireceğiz. O batık zindanlar var. Orada çok tehlikeli şeyler oluyor. Orada zaten çok tehlikeli şeyler oluyor ama bu bölümde çok daha tehlikeli şeyler olacak. Çünkü oraya bir de ben gireceğim. Biliyorsunuz ben demek tehlike demek, kan demek, vahşet demek. Bakın beni yine lafa tuttunuz, öleceğim yine. Evet, ben az önce konuşurken de öldüm. Büyük ihtimalle videoyu koymamışımdır. Ne koyacağım lan, manyak manyak konuşmayın. Hani az önce burada bize racon kesmeye çalışan golsüz bir koca olan vardı ya. Dalgasına demiyorum, onların gerçekten bir kolu olmuyor. İşte o burayı terk etti korkusundan. Yok, beni o öldürmedi. Ben suda zehirlendim. Yılan ısırdı beni. Geçen bölümde bu Alas farmını yapmıştık. Burada Blaze'ler spawn olur olmaz hemen amel defterleri kapanı. Oğlum bak yine yılan ısıracak ama bu sefer şeyim var. Zehir direncim var. Aslında az önce de vardı da ısıra ısıra öldürdüler. Bu yılanlar hem zehirliyor hem de acıtıyor ama bazı slime'lar var ya, onlar sadece zehirliyor. Yani zehir direnci iksiriniz varsa size bir nane yapamazlar. Ama yılanlar tabi ısırıyor. Oğlum yürümeyi unuttum lan. Bu iskelete bakmak için 5 saniyeniz var. 3 saniyeniz varmış. Bu videoyu izlerken parlaklığı biraz açın, hatta biraz değil sonuna kadar açın. Çünkü bataklıktan çıkana kadar bu bölümde çıkamazsak karanlık. Şimdi ben portalımızı buldum. Bakın arkamda gemi var. Gemiyi de bulduk. Şimdi neden bulduk diyorum? Çünkü önceki bölümün bayağı arası var. Bir aydan fazla, belki 2 aydan fazla. O yüzden unutmuştum nerede olduğunu. Geçen bölümde öldürdüğümüz yılanın etleri de burada duruyor kafasıyla birlikte. Eğer izlemediyseniz o yılanı öldürdüğümüz videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi buraya neden geldik? Çünkü yılanın etlerini falan aldım. Portaldan geçip şu yılanın kafasını oradaki bizim kafa ağacımıza asalım. Ondan sonra tekrar geri envanter boş geri geliriz. Çünkü batık mezarlar arayacağız burada. Evim evim güzel evim diyerek şuradaki balları toplayalım. Ne zamandır yokuz, hepsi 4'e kadar dolmuş da benim envanterim dolmuş. Önce onu boşaltalım. Şimdi neyin nerede olduğunu da unuttum. Bize güzel bir sandık odası da gerekiyor. Şu kafayı şöyle bir atalım. Allah! Bu bu kadar büyük müydü ya?
Şöyle şuraya güzel açıyla bir eşya askılığı koyup seni asalım buraya. Oo, bir dakika, şimdi bu burada çok şey oldu. Bunu biraz daha yükseğe asalım. Evet, çok alçakta oldu. Bu <laughs> yere değecek. Hem az önce trolü de kapatıyordu. Öyle trolü kapatmayın lan, niye yazık yapıyorsunuz trole? Şöyle iki dalın arasına yetişebilirsem. Oo, çok güzel oldu bak bu. Bunun altına böyle yaratıklarımızı, hayvanlarımızı hepsini koyarız. Hatta ben buraya neden sadece bu ikisini koymuşum ki ilk başta? Herhalde boss gibi koyuyordum da neyse, burası boss ağacı olmasın. Bütün hayvanların ağacı olsun. Ama eşya askılığı kaliteli ahşaptan yapılıyor. Benim kaliteli ahşabım yokmuş. Belki de o yüzden sadece bossları astım. Kadim olanın gücünü damarlarımda hissediyorum. Ben bu ağacı tek atarım. Tek atamazsam ikincisinde tek atarım. Eğer ikincisinde de tek atamasaydım ne yapacaktım biliyor musunuz? Hani öyle bir şey olmazdı zaten de. Üçüncüsünde tek atardım o zaman. Şimdi kadim olan Atabey'in gücü bataklıkta işe yaramaz. Orada sağına sola koşturacağımız için alametli eğiktir'i alalım. Yılan ağacımızın altına böyle bütün kafaları astım. Artık burası asılı adam ağacı vardı yani Witcher'da. Artık burası asılı yaratık kafası. Şu kafaya bakın. Şu zindana ben bir gireyim de batık mezarlardaki şamataya bakın. Hemen girer girmez önce karnımızı bir doyuralım. Daha fazla onu yiyemezsin, şunu yiyemezsin, bunu tüketemezsin. Ne yapacağım ben? Hıh, siniri yükleniyor. Eğer zehir direnci şarabınız varsa, yani içtiyseniz bu bloblar çok tatlı oluyor. Çünkü zehirden başka hiçbir şeye zarar veremiyorlar. Sadece tek güçleri zehir. Şimdi ilk odaya şöyle bir girelim. Selamünaleyküm. Burada hemen şunu yok etmemiz gerekiyor. Bu üstünde sineklerin dolaştığı şey Draugr spawnları. Hiç spawn olmadan hemen indirdik. Hemen kadim olan yok. Bu ne? Kemik yığını kütle kemiğin mezarını bulduk. Buradan bunu tekrar dirilteceğiz. Eğiktir Atabey. Bu da kemik yığını kütle kemik. Şimdi bu biraz fazla kolay oldu çünkü solgun kemiği hemen yanına bırakmışlar. Bu solgun kemikle de kütle kemiği uyandırıyoruz. Şimdi burası eskiden böyle değildi herhalde. Sonradan bu hale gelmiş terk edilince. Asıl geliş amacımız şu hurda şeylerinin içinden demir çıkıyor. Buraya demir için geldik. Yolumuzu kendimiz aça aça gidiyoruz. Şimdi böyle sakin sakin gibi gözüküyor da burada arkasından ne çıkacağını bilmediğiniz için elit dragurlar da çıkabilir. Onlar çok tehlikeli. Buraya bir tane kazmayla gelirseniz eliniz boş geri dönebilirsiniz. O yüzden 3 tane boynuz kazmayla geldim. Öyle meşaleye falan çok gerek yok. Zamanla gözünüz karanlığa alışıyor. Ama tüccarlar böyle Draugr tacı diye bir şey satıyor. Onu takınca böyle önünüz aydınlanıyor ya. Boş iş, miğfer takın, burada ölürsünüz her an. Burada ölüm geliyorum da demiyor, gidiyorum da demiyor. Burada sadece ben ne dersem o oluyor. Hemen şu spawner'ı Draugr spawn olmadan şey bak ya, bloklar tehlikeli değil, korkmayın, sakin, ben korkmadım. Şu balyozun güçlü vuruşunu yaparsam, güçlü vuruş şu aşağıdan yukarı olan güçlü vuruş oluyor da onu niye vuramadım ben, dur şu duvara aşağı indirim de o bir elime düşsün.
Şimdi bu zehirlemesi hiçbir zarar vermiyor bize. Çünkü zehir tam bunu ben 100 kere söyledim. Allah, içeride normal Draugr da var, elit Draugr da var. Evet, yani sözün özü içerideki herkes da var. Şu spawner'ı daha fazla spawn olmadan yok edebilirsem çok iyi. Şimdi bunlar enayi de mi buraya gelemiyor? Şu aradaki toprak yığınını yıktığım anda nasıl damlıyorlar bakın. O yüzden önce spawner'ı yok edeceğim. Spawner'ı yok edeceğim de hiç düzgün vuramıyorum ki. İyi işlerinde yaylı Draugr yok. Yoksa aynı şunun çıktığı yere çıkıp oradan beni nasıl vuruyordu? Hiç kafamı bile çıkaramazdım. Bunların iskeletlerden daha iyi nişancıları. Spawner'ı yok edildi. Draugr öldü, sadece elit olan kaldı. Şimdi o da ölecek. Hani bunu tahmin etmek zor değil. İskeletlerden daha iyi nişancıları, benden değil. Oğlum o koca göbekle nasıl koşuyorsun? Bir düzgün dursana. Neden aradaki çamur yığınını yıkıp da teke tek dövüşmüyoruz? Çünkü adil olmaz. Benim iki kolum var, onun bir kolu var. Ona haksızlık olur diye. Artık kolu da yok, canı da yok. Tamam, ilk sandığı bulduk. Ne var? Kehribar, bir de solgun kemik. Hepsini al. Bu kadar çok solgun kemik bırakıyorlar da kemik yığını, kütle kemiği uyandırmak neden bu kadar kolay? Şimdiden 5 tane oldu bile. Bu batık mezarları ne kadar güzel yapmışlar. Şu demirleri böyle gerçekten kendiniz kaza kaza ilerleyip yolunuzu açmanız bile çok korkunç lan. Bir anda etrafınızdan bir şeyler çıkıyor. Bir de labirent gibi, ben galiba kayboldum. Hani yolumu kendim aça aça geldim de işte böyle gördüğünüz her tarafı delik deşik yapınca da labirent gibi kayboluyorsunuz. Aa, bakın burada bir rün taşı buldum. Çağlar evvel Valheim dünyası mağrur ve soylu bir ırka ev sahipliği yapardı. Bu ırkın mensupları semaya uzanan dev kuleler ve değerli madenlere ulaşmak için derinlerine inen yapılar inşa ettiler. Şimdi girdiğimiz yeri diyor herhalde. Lakin kibirleri sonları oldu. Tanrılara meydan okudular ve Aesir ile Vanir'e açtıkları savaşta kendi sonlarını getirdiler. Yüce Odin şehirlerini dümdüz etti ve Loki de <laughs> madenlerini alevlerle yok etti. Ha, madendeki şeyler o yüzden yeşil. Loki'nin ateşi yenginde olduğu için yeşil. Kudretli Thor kulelerini yıktı. Freya ise tarlalarını tuzlu gözyaşlarıyla suladı. O zaman burası eskiden bataklık değil miymiş? Artık yüzlerce yıllık derinlerdeler. Şarkıları onların öykülerini bundan böyle söylemiyor. Şehirleri ise toprağın ta kalbine yutuldu. Ancak kibir fani değildir, ölmez. Son muharebenin savaşçıları bedenleri toz toprağa karışmadan yeryüzünü rahat bırakmayacaklar. Draugrlar şeytani zırhlarının içerisinde dirilip pasla kaplı çaresiz bir şekilde Valheim'ı adımlıyorlar. Onları yok et ve göm, öldüklerini unutmasınlar. Evet, öldüklerini unutturmadım. Peki bu taşı nasıl buldum? Şuradaki şeyi sanki Excalibur gibi kılıç saplanmış yerin altına batmış bir şeye benzettim de ona bakmaya gelirken parladı, oradan fark ettim.
Duvara bir çalışma tezgahı koyup bunun tepesine çıkmaya çalışacağım. Var ya, ben çok akıllı bir Vikingim. Mezarda bıraktığım demirlerin birazını çok fazla ağırlık taşıyamadığımız için şurası bizim alas chainlerinin farmı. Gemi diğer taraftaydı. Taşıması kolay olsun diye bu tarafa getirdim. Gördünüz mü şuradaki Dragur'un nasıl da sessiz sessiz nasıl geliyorlar ya. Eğer kafasını düşürebilirsem ağacımızı asacağım çünkü bunların kafası çok güzel gözüküyor. Çok az canı kaldı. Hayır, hayır, kaçma, kaçma. Seni burada vurursam çok eğlenceli olur. Ah, tam da hırsızı böyle yakalamış gibi güzel hissettirdi. Kafa düşürmemiş ama hiç sorun değil. Zaten biz batık mezarlardan iki tane Draugr kafası çıkarmışım. Değil mi lan bu? Ama elit Draugr kafamız yok. O yüzden o bir sorun. İskelet gelmesini bak, ben seni öldürmeyecektim. Mezarlıkta bir saatten fazla zaman geçirdik. Neredeyse bir 40-50 tane demir toplamışızdır. Bıraktığımız demirleri alalım da olan envanterde ne demek yer yok. Hemen at şu odunu. Thor'un güçlü olmasını sağlayan şu main jort kemeri var ya, onu giymeseydik 300 kilo taşıyabiliyorduk. Onu geçen bölümden önce almıştık herhalde. Onu giyince 450 kiloya kadar taşıyabiliyoruz. Yoksa ikide bir gir çık gir çık gemiyi boşalt bir daha gir çık, bu demirleri taşımak çok uzun sürerdi. Peki bu kadar demir yeter mi? Tabii ki yetmez. Bir tane daha zindan bulursak bayağı bir süre idare edebiliriz. Madenleri portaldan geçiremiyoruz. O yüzden gemiyle götüreceğim. Ondan gemiye yükledim. Yani portal çok ağır olan eşyaları ışınlayamıyor. Hazır bataklığa gelmişken bu ağaçların hepsinden çıkıyor mu tam bilmiyorum ama kadim kabuk diye bir ağaç kabuğu türü var. Onlardan düşürmemiz lazım. Şu ince olan ağaçları, zaten kalın ağaçları kesemiyoruz. Allah, az kalsın altında kalıyordum. Evet, bataklık ağaçlarının hepsinden çıkıyormuş. Zaten isimleri kadim ağaç belli oluyor. Efsane doğruymuş, efsane doğruymuş, efsane doğruymuş. Gece olunca portalın yakınında hani bir kulübe vardı. Oradan yakalayacak, yakalayacak oğlum, bu ne? Ya senin ne işin var burada? Sen nesin ya? Ama bunun uyanması için benim bunun yanından geçmem gerekiyordu. Bu normal ağaç gibi bir şey böyle yerde duruyordu. Biz yanından geçince ayağa kalkıyordu da bunu kim uyandırdı? Ya o tekini atlattım da bu hayalet çok hızlı ya. Bu beni suya girsem de öldürecek. Peki sende hiç fight atma şansın var mı? Ya kolları çok uzun. Ben bunun yanına yaklaşsam geride kaçamam. Yoksa hayalet sadece korkutmak için mi? Deminden beri dönüyoruz, hiç daha canımı böyle çok şey... Tamam, kalkan iyi blokluyor. Peki ben baltayla... Ha, tamam tamam tamam, saldırmayacağım. Saldırmayacağım. Yuvarlan, koş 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 koş. Ama o tarafta da öteki canavar var. Öteki canavar var. Sabah oldu, güneş doğdu, hala kovalıyor, hala kovalıyor. Hayalet gündüz olunca gitti ama bu peşime kurtulduk mu? Oha lan, ne zamandan beri bundan kaçacağım diye uğraşıyorum.
Peki ben belasını bulmak isteyen bir Viking'im mesela. Seni şöyle kendime çek, tamam tamam tamam. Şimdi oyunun gerçekçi mekaniklerine inanarak hani tahtanın yağmurdan hasar aldığını, yağmurdan hasar alıyorsa ateşten de belki yanar. Hani şimdi bu ağaç ya, buradaki ateşte suyu acaba onu söndürür mü? O işe yaradı. Yuh, yanıyor. Allah'tan bu ağaç bataklığın yıkılmayan ağaçtan olan, zaten sinirliyim. Sen de bir git git ileri git. Buradan dönüyor, buradan dönüyor, dön. Hayır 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 hayır. Çok güzel yakarsak bunu. Aha öldü öldü, vallahi öldü. Alas farmıyla ucube öldürdük. İçinden ne çıkacak şimdi, odun falan verirse? Allah. Kaliteli ahşap verse yine razıyım da normal odun verirse ha, ne bu? Sarmaşık gibi bir şey, bir de jölemsi diye bir şey verdi. Eve gidince bakarız ne yapıldığına. Şimdi ben bir batık mezar daha buldum. Bir saattir onu da şey yaptım. 30, 60, 90, 120 tane demirimiz oldu. 2 tane de envanterim de var. Toplamda 122 demir. Bunları gidince eriteceğiz. Şu jölemsiler, o canavarın içinden çıkan jölemsiler bu ağaçta da varmış. Bu ağaçlardaki parlayan şey buymuş. Okla falan düşüremedim. Ben de böyle merdiven kurayım dedim. Oğlum ne akıllıyım ya. Geminin sandığını göstereyim şöyle, ağzına kadar demir hurdasıyla dolu. Şimdi şu sol tarafta bir ovaya çıkan yol var. İnşallah o aradaki nehirden geçebiliriz. Eğer geçemezsek kötü olur. Geçersek çok güzel olur. Oğlum bir şu gemiye bir saldırmayın ya. Ne biçim bir yamyamsınız. Hepiniz saldırın, tamam mı? Hepiniz saldırın. Şaka yaptım, dalga geçtim, dalga geçtim. Burası deniz değil, burası bataklık. Dalga geçtim, hayır dalga geçtim. Tamam, rüzgar arkama geçti, rüzgar arkama geçti. Sen takla mı attın? Onun kafası yukarıdaymış da sonra aşağı mı döndü? Oha. Şimdi dramatik bir kaçış olacak mı? Çok yaklaştı be. Ama rüzgar arkamda dostum, yakalayamazsın. Hadi görüşürüz. Bilin bakalım ne yaptım. Gemiden inip kendime çekiyordum. Sonra gitti şimdi gemiyi parçalıyor. Gemiyi parçalarsan seni öldürürüm. Çünkü az önce beni de öldürdü. Allah'tan portalı yıkmamış da hemen geri gelebildim. Hiçbir ok işlemiyor ya. Bunu o zaman mecbur böyle yakarak öldüreceğiz. Başka ne, nasıl öldürelim? Oğlum hiç şaka yapmaya gelmiyorsun. Hiç şaka yapmaya gelmiyorsun. Senden önce de burada bir tane daha öldürdüm. Hani hep ne derim ben? Bir kere öldüren bir kere daha öldürür. Tamam da bu bir kere öldüren bir kere daha öldürür. Onun için de geçerli. O da beni öldürmüştü. Hani az önce dalga geçiyordun buraya, yok okyanus deniz diyordun, yok bataklık mıymış neymiş, gördün mü? Ama neymiş söyleyeyim mi? Burada devlet benim. Burada nizam da benim, töre de benim, uçbeyi de benim. Gitme lan o kadar uzaklara, ben o kadar uzaklarda değilim. Tamam tamam bak ben o kadar uzaklardayım. Tamam dalga geçiyorsun diyeceksin de her taraf su olmuş, ben dalga geçiyorum çok mu? Ya tamam küsme, gel gel. Ya bak yavaş gel ama ben sana gel diyorum, sen hemen bir anda buraya teleport atıyorsun. Yavaş gel biraz. Oğlum oyunsun lan sen, monitörü bile sallıyor, manyağa bak. Oo, sanki şu geyser'ın ateşi patlatmış gibi oldu. Peki senin kafan falan çıkıyor mu oğlum? İki tane öldürdüm. Neyse evet. İki tane öldüren bir tane daha öldürür. Kafa o zaman çıkar.
Şimdi geldiğimiz yol haritada zaten belli. Tüccarın yanından da geçiyoruz. Portalımız zaten burada var. Bir şeye ihtiyacımız olursa. Ha, bakın yabani lokslar. Gün gelecek, onlardan da evcilleştireceğiz. Şimdi buralarda çok dolanmayalım çünkü ovanın havasına girdik. Birazdan okyanusa geçeriz ama buralarda ölüm sivrisi diye bir sinek var. Şu taş çok tehlikeli demek zaten. Benden daha tehlikeli o. Ölüm sivrisi soktuğu anda direkt öldürüyor. Hani o yüzden adı ölüm sivrisi. Sokunca ölüyorsun. O zaman umarım yüzünüzde bir tebessüm oluşmuştur. Umarım Viking olma yolunda bir şeyler öğrenmişsinizdir. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oğlum neden ovaya git? Durdur lan şu gemiyi.